Daha açık konuşabilir derken kastettiğim şu. Mesela çıkıp şunu net olarak söyleyebilmeniz lazım. Biz bu ülkede gıda enflasyonunu öyle bir duruma getirdik ki milletimizi açlığa mahkum ettik. Biz kira oranlarını dünyanın en fazla artan kira oranları haline getirdik. Dolayısıyla milletimizi barınma konusunda çok ciddi sıkıntıların içerisine soktuk. Zira kendisinin bakanlığı döneminde asgari ücret %160 artarken kira artışları %397'lere vardı. Daha net ifadeyle şunu da diyebilir Sayın Bakan, benden önce, yani benim görevi devraldığım benden önceki dönem o kadar irrasyonel, o kadar yanlış işler yaptı ki ekonomiyi de ülkenin gidişatını da o anlamda perişan etti. Mesela faizler 2.72 trilyona ulaştı. Yani %40.6 bir önceki seneye göre arttı. En yüksek bakanlık bütçesi arkadaşlar Milli Eğitim Bakanlığı ki 1.9 trilyon, daha sonra Sağlık Bakanlığı var 1.4, Milli Savunma Bakanlığı da 0.8. Yani Milli Savunma Bakanlığı'yla Sağlık Bakanlığı'nın toplamı bile önümüzdeki sene ödeyeceğimiz faizi aşmıyor. Neredeyse 3 bakanlığın toplamını alıp götürecek kadar da bir faiz oranıyla karşı karşıyayız. Topladığımız vergilerin, yani 100 lira vergi topluyorsak bunun 21.4'ü faize gidiyor. Bu rakam 2015'te ne kadardı biliyor musunuz? 12.5'ti. Yani nasıl bir kötü duruma geldiğimizin net göstergesi. Keri 4 Nisan ayında Arjantin'in enflasyonu ne kadardı? %292 ve neredeyse 1,5-2 yılda tek haneye indiriyor. Niye? Çünkü para politikasıyla mali politika, yani mali disiplin arasında bir paralellik var. Ne yaptı? Kamu harcamalarını kıstı. Ne yaptı? Bakanlıkları kapattı. Ne yaptı? Kamu alımlarını durdurdu ve çok ciddi bir tasarruf tedbiriyle bu enflasyonu kontrol altına aldı. Dolayısıyla olabiliyormuş. Şimdi şunu da söylerseniz anlarız. Evet, biz bunu biliyoruz ama beni dinlemiyorlar. Ben bunu hükümete anlatamıyorum. Gerçekten sıkıntılı durumdayım, zor durumdayım. Biliyorum bu enflasyonun nasıl düşeceğini ama benim sözümü iktidar dinlemiyor. Diğer bakanlara söz geçiremiyorum derseniz bunu da anlarız Sayın Bakan.